Çok kurcalamıyoruz ha oraya. Aha benim yavru yine bağırıyor. <laughs>
O sırada bebek gülme lan babalık.
Harika oynadık be. <laughs> Kaçışın yok. Kaçışın yok koçum. Dönsem de bitti galiba. <clears throat>
Gel baba buyur Adana kebap yiyek.
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Teşekkürler adamsın. İt burayı. Ha, bu geliyor buraya. Çok iyi. Maniac. AD Arlott oynayacaksanız böyle oynayacaksınız lan. Artistler.
Oyundaki kahin desek yeridir abim senin için.
Şey havası var oyunda ya. Sanki bir düşersem oyun bitecek gibi. Bak Tigreal Kadita gerçekten bir anda oyunun gidişatı değişir. Bir bekleyeyim abi. Bunlar her şeylerini bir atsınlar. Ben biliyorum ama yine abi yok ya. He, eksi reis. Oyunda varmış reis. Ama sana asla gün yüzü göstermiyor da. Sen istediğin kadar iyi oyna.